Kardeşimizin şerefine.
Aa, içsene elmasım.
Efe.
Ne haddimize.
Yahu memleket yetmiş sente kurşun atarken Adem Bey milyarlarca doların sahibi demek. <laughs>
Amerikan yardımı ayağımıza geldi.
Başka bir arzunuz var mı? Çay, kahve?
Ne yapıyorsun Ademciğim? Allah aşkına yapma.
Ölümü öp, olmaz bak.
Odacı değilsin artık bu şirkette.
Demek gene kovuldum.
Biz seni şirkete hissedar yapmayı düşünüyoruz Ademciğim.
Beni odacılıktan kovmayın. Sekiz yıllık hizmetim var.
Ademciğim, yönetim kurulu sana yapacağı teklifi görüşecek. Müjde! Adem Bey'e bir şeyler ikram ediver.
Hı hı.
on on beş dakika izin bize.
Hadi gel elmasım, gel. Gel.
Böylece beyler, Adem salağa değil, şirketimiz köşeyi dönmüş bulunmaktadır.
Bir şey içer misin elmasım?
Ben söyleyeyim Müjde Hanım.
Bana müjde de artık. Hilton'da oda ayırttım sana. O pis mahalleye gitmeyeceksin. İki kişilik bir oda.
Para?
Parasını şirket ödesin canım.
Rauf'un hazırladığı dosyayı getir.
Emredersiniz. Şimdi geliyorum elmasım.
Adem nerede Halil abi?
Oğlan paraya konunca kıymetli oldu değil mi? Ben olsam hepinizi dehlerim.
Damadımı bu dolandırıcılara mı bırakayım?
Siz pek mi namuslusunuz? Nişanlın gelmiş.
Oğlum!
Şükran!
Kız sarılsana nişanlına, oklava gibi ne duruyorsun öyle?
Dışarıda sarılırsınız, hadi! Sen bir şey görmedin Halil abi, tamam mı?
Ulan bırakın şu adamın yakasını be!
Adem! Adem nerede?
Ne bileyim ben? Adem'inizin bekçisi miyim?
Aa, küstah!
Elimi öpene verirdim bir milyona ama sen benim has damadımsın. Onun için sana yedi yüz bine vereceğim. İmzala şu senedi.
Nereden bulurum ben o kadar parayı?
Senin için yedi yüz binin de lafı mı olur oğlum, imzala. Kızım, gelsene nişanlının yanına.
İkimizin evi sevgilim, ne kadar heyecanlandım bak!
İmzala.
Dayanamıyor.
İmzala hayatım.
İmzala oğlum.
İmzala canım.
Dur şu kalemi sağ elini al.
Sağ elim tutmuyor hacı baba. Solla atsam olur mu?
Olur olur.
İmzala Ademciğim. Otomobilsiz milyoner olur mu hiç?
Kuponlardan çıkacak bana.
O zaman birini bana verirsin. Hadi imzala elmasım.
İmzalayayım değil mi?
Hı?
İmzala tabii.
İmzala.
İmzala.
Ee, hayırlısı olsun.
Gel bir deneyelim elmasım.
Ben kullanamam Müjde Hanım.
Aa, Müjde Hanım yok bundan böyle.
Kullanamam Müjde.
Hele bir otur da arabadaki konforu gör.
Y yapma kız, gıdıklanıyor.
Ben sana öğretirim. Bak, bu fren, bu da gaz pedalı. Gaza basınca gidersin, frene basınca durursun. Hadi gazla elmas.
Yapma kız. <laughs> Yapmasana.
Frene bas!
Fren, fren nerede ulan? Freni buldum Müjde. Müjde fren. Öldü mü kız? Müjde? Aa, bayılmış. yedi yüz bin liralık kat, bir milyonluk otomobil, otobüse binecek para yok. Ben milyonerim. Tabana kuvvet Adem, akşama varırım mahalleye. Milyoner, elli kuruşum var. Şükran'ın memesi daha güzel. Ulan amca ben senin... Köşeyi döndün mü? Döndüm işte. Aha bunlar kat. Hacı bize kat sattı. Bunlar otomobil. Otomobili direğe çarptık. Ulan ne istiyor bunlar benden ya?
Adem!
Kapı açık Halil abi, itekle. Tabanlarım şişmiş, kusura bakma.
Hmm.
<laughs> Bir milyona otomobil aldım. Cebimde elli kuruş vardı, eve yayan döndüm. <laughs> on lira borç versene Halil abi.
Hmm.
Bu çok ya. Neyse. <laughs>
Bu gidişi beğenmiyorum Adem, haberin olsun.
Benim elimde ne var ki?
Ulan masa mısın sen? O çeker, bu çeker. Ortada fol yok, yumurta yok. Bu kadar borcun altına girdin. Ya o kadar miras gelmezse?
Boku yedik.
Bok yemekle kalsan iyi ya, çuval çuval ye.
Kendileri veriyor.
İmzayı sen basıyorsun ama.
Evet. Canım, miras az gelse kuponlardan tamamlarım.
Kuponuna sıçtırma bana. İşin gücün hayal. Herkesinki hayal ya. Memleketçe kumara sıvanmışız. Hadi çoğunun parası var. Sen ne halt edeceksin hayallerin boşa çıkarsa?
Şükran var. Param olmasa da beni sever.
Bok sever.
Sevmez mi?
Hele bir meteliksiz kal da görürüm ben nasıl seviyormuş seni. Hadi eyvallah. Ha, bizim gibilere çalışmadan kazanılmış paradan hayır gelmez arkadaş.
Ne edeyim Halil abi?
Senin işin zor arkadaş. Ben de şirketteki işi bırakayım diyorum.
Ne yapacaksın? Zengin olursam beraber iş yapalım he?
Hı. Bir fabrikaya işçi yazılırım.